Merhaba, ben Esma. Bugün biraz kendimizden konuşalım mı? Ama bu sefer başkalarıyla ilgili değil. Sadece seninle ya da benimle. Kendine ayırdığın o küçücük zamanları düşünür müsün? Ya da hiç ayırmadığın. Bu bölümde neden kendimize vakit ayırmakta bu kadar zorlandığımızı biraz anlamaya çalışalım mı? Belki senin de ihtiyacın olan şey sadece durup kendine nasılsın demekti. Ama bu cümleyi duyarken herkes bence biraz yutkundu. Sabah kalkıyoruz ve o an itibariyle gün başkalarına hizmet etmeye başlıyor. İş, okul, varsa çocuk, ev, sosyal medya. O kendine gelene kadar saat kaç oluyor? Baktın mı hiç? Ve en acısı da şu. O zaman geldiğinde bile kendimizi suçlu hissediyoruz. Çünkü boş duruyorum sanıyoruz. Peki ya neden? Neden bunu sanıyoruz ki? Ya da neden hep sanıyoruz? Bir kahve içmek, bir 10 dakika oturmak. Ama içimizdeki ses diyor ki durmuyor orada. Bunu yaparken başka bir şey yapıyor olmalıydın. Kim ya? Kim bunu söyleyen? Halbuki durmak bir ihtiyaç değil mi? O 10 dakika bile tazelemiyor mu seni? Tekrar başlatmıyor mu yine? Ama bize öğretilen şu. Verimli olmalısın ve hiçbir şey üretmelisin. Hep bir şey üretmelisin. Ve en çok da kendimizi ihmal ediyoruz. Bir şey üretirken asıl üretilmiş olanı kaybediyoruz. Kendine vakit ayırmak büyük şeyler olmak zorunda mı? Tatil yapmak, yurt dışına gitmek, yüklü paralar hediye almak mı? Bir mum yapmak, sessizce oturmak, sevdiğin şarkıyı açmak. Bunlar sana ait olabilir ve yeterlidir de belki de. Kendinle geçirilen zaman seni hayata daha güçlü döndürür. Bugün sana hep bir şey yap demeyeceğim. Çünkü ben de yapmak istemiyorum. Artık bir şey yapmak istemiyorum. Bir şeyler yapmanın altındaki o garip yorgunluğu hissediyorum belki de.
Sadece bir şey yapmadığın anlara kıymet ver bakalım. Onlar da senin zamanın. Onlar kötü polis değil ki. Her zaman neden yaptığımız her şey güzel şeyler iyi polis, kötüleri bizi isyana sokan şeyler. Onlar da benim zamanım. Onlar da senin zamanın. Onlar da seni oluşturan belki de o en kıymetli anlar. Ve unutma, kimseye değil, kendine iyi gelmek zorundasın. Ben Esma. Ders zili çalmadan burada bitiyor. Bir sonraki bölümde başkalarının gözünden yaşamak üzerine biraz konuşacağız. Lütfen kendine şefkatli ol. Ben bunu çok uzun süre sonra fark ettim. Ve hoşça kal.